Feel the same. You know you like it, but it drives me insane.
What you want, what you gonna do?
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoda daha beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere Freemake Video Converter, yani benim kullandığım video birleştirme programını nasıl indireceğiz ve nasıl kullanacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Hemen tarayıcıya yazalım. Freemake Video Converter yazıyoruz. En başta çıkan, ben aşağıda linkini veririm arkadaşlar. Buradan buna tıklıyoruz. Tıkladık, açılsın sayfa. Burada free download'a tıklıyoruz arkadaşlar. Açılmadıysa buraya tıklıyoruz. Ben indirdiğim için iptal ediyorum arkadaşlar. Şimdi programı kurduktan sonra <clears throat> şimdi ilk önce video birleştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi direkt şuradan bir tane video, rastgele video. Bakayım bir ne var. Neyse, ben şunları birleştireyim. Arkadaşlar ilk önce şuradan şunu koyuyoruz veya şuradan artı video var. Artı videoya basıyoruz arkadaşlar. Bu videoları nasıl birleştireceğiz şimdi? Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bu birleştirilmiş halini gösteriyor. Sonra to AVI var arkadaşlar. İşte burada boyutunu seçebiliyorsunuz. Burada daha fazla boyut var. Burada AVI ile MP4'ü öneriyorum arkadaşlar ben. Bakın burada neyse. Ben AVI kullanıyorum. Buradan nereye gideceğini gösteriyoruz arkadaşlar. Buradan masa üstüne kaydediyorum ben genelde. Ondan sonra kaydet basıyoruz. Convert diyoruz. Bu hızlı bir şekilde birleştiriyor arkadaşlar. Tabi videonuzun şeyine de bağlı. Ben iptal edeyim bunu. Videonuzun süresine de bağlı bunun hızlı olup olmaması. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazla video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça